Emekliyim. Zaten maaşı az alıyoruz.
Emekli aylığı alıyor ne yapacak? Nasıl ödeyecek?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi desteği ve Kiptaş güvencesiyle dar gelirli emekliler için kentsel dönüşüm desteği sağlanıyor.
Dar gelirli emeklilerimizin inşaat maliyetlerinin %65'ini biz karşılayacağız.
Emekli bir vatandaşımızın bir evi ve bir aylığı var ve bu maliyet ortamında dönüşmesinin çok da imkanı yoktu. Biz de buradan yola çıkarak bir mali destek paketi hazırladık.
Zaten hepsine bizim imkanlarımız yetmez ki. Hiçbir mesele zaten ödeyemedik.
Riskli yapılarını yenilemek isteyen dar gelirli emeklilerin dönüşüm maliyetlerinin %65'ini İstanbul Büyükşehir Belediyesi karşılıyor.
Binanın %65'ini karşılıyor da Allah'tan ne istiyorsun?
Tabii güzel %65.
Yarısını verse yine yeter. %65 de bu. <laughs>
Buradan çıkacağız ki zaten ben bir emekliyim, aldığım maaş hiç kiremi görmeyecek.
15'e kira tuttum. 15 alayım. Neyini yiyeceğim ben?
Emekliler için can suyu olacak bu projede hak sahiplerine 7000 TL kira desteği sağlanırken emekliler içinse
Bakanlıktan aldığı kira yardımının üstüne tam 9 bin lira destek oluyor. Onların kiralarına daha fazla destek oluyoruz.
9 bin lira. Kim kime veriyor her ay 9 bin lira?
Binaların hızlı taramasını yapıyoruz. Yüksek riskli çıkan binaları kira yardımını yapıyoruz ve devamında da İstanbul Yenileme Platformu üstünden Kiptaş garantörlüğünde bu binaların yenilenmesini sağlıyoruz.
Riskli yapıda oturduğunu düşünen emekli Ali amcanın binasında İBB ekipleri tarafından bugün hızlı tarama yöntemiyle yapılan incelemelerin sonucunda binasının riskli mi olup olmadığı tespit edilecek.
Emeklilere desteği güzeldir. Sana yardım ediyor, elinden tutuyor, kaldırıyor, binanı yapıyor, ev kiranı veriyor, maliyetini falan düşük tutuyor.
16 milyon için çalışıyoruz.